Dün 6 derece sıcaklık vardı. Akşam kar yağdı. Biz baharı beklerken kar yağışına tutulduk. Cemre'nin havaya çıkmasıyla kar yağması da bir oldu. Ama bizim için burası bu kar berekettir. Erzurum'un Oltu ilçesi için kar berekettir. Mart ayı da yaklaşır. Bizim atalarımızın bir sözü var. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye. Şu anda aşağı yukarı 12-15 santim civarında kar var. Benim gözlemlediğim kadarıyla. Olacağı bu. Yapacak şey yok. Bizim bura kar mevsimi, karın olduğu yer. Kar bizim sevdiğimiz şeydir. Bize kar lazım. Ki sularımız, arazimiz bol olsun. Teşekkürler başkan.
Evet, Oltu'dan Bayram Arpa. Türkiye genelinde beklenen kar Oltu'da da yağmaya başladı. 2 gündür kar yağıyor. Bundan sonra ne kadar kar yağarsa yağsın zaten önümüz bahar olduğu için fazla bir sıkıntı vereceğini düşünmüyorum.